Şimdi bu önergelerimdeki temel amaç aslında hedef göster, hedefi belirlemek, sıkıntılara çözüm getirmek ve neyi nasıl temin edeceğimiz hakkındadır. Birincisi mesela meclis başkanlığına Tunceli. Tunceli Belediye'miz yapılması gereken birçok iş ve işlemde gecikmenin olduğu bilinmektedir. Belediyenin makina parkında yeterli ve kullanımda olan taşıtlar ne kadardır? Ayrıca bu taşıtlara olan eksiklikler, ihtiyaçlarımız ne kadardır? Yani hangi taşıtlara ihtiyacımız var? Bu eksikler belediye kaynaklarıyla gideriliyor mu? Giderilmiyorsa Türkiye Belediyeler Birliği'nde talepte bulunulmuş mudur? Yani eğer böyle bir talepte bulunmak istiyorlarsa belediye başkanı tarafından bir heyetle ihtiyaç ve taleplerle ilgili bir çalışma var mıdır? Meclisin bu konuda bilgilendirilmesi ve gereğini arz ederim. Yani Belediyeler Birliği'nde ihtiyaçlarımızı, taleplerimizi, eksiklerimizi talep ederim ve giderken de belediye başkanı başkanlığına giderim diyorum. Arz ederim. Birincisi bu. Bunu al bakayım.
Oylamaya sunacağız.
He, yok yok okuyun.
Gündeme alınmasın.
Hı.
Yok, gündeme alınmasını oylara sunacağız.
İlimizde yirmi yıldır yapılmayan yatırımlar ve keyfi yönetim, yani merkezi idarenin keyfi harcamaları nedeniyle dar ve sabit gelirler büyük bir yoksulluk ve sefalet içinde yaşamaktadır. Dar ve sabit gelirli emeklilerin bu sefaletini bir nebze hafifletmek için birçok ilde uygulamaya konulan ve büyük bir memnuniyet yaratan kent lokantaları ve emekli ve yaşlıların uğrayacakları, nefes alacakları bir emekliler kahvehanesine ilgili bir çalışma ve gayretiniz var mıdır? Belediye meclisine bilgi verilmesini bu konuda arz ve talep ediyorum. Yani böyle bir eksiklik var, giderilmesini istiyoruz efendim. Arz ediyorum. Önce bütün meclis üyesi arkadaşlarımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayrıca burada olan halkın kendisine de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bak şimdi belediyede yetmiş iki buçuk türlü görev var. Doğumdan ölüme kadar biz eğer yerelde kayyumun zaten yerel yönetimin kendisine karşı demektir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Belediyede bir insanın, bir mahallenin, bir grubun kendi başına yapamadığı bir işi tüzel kişilik olarak teşkil ettikleri belediyeler vasıtasıyla ne yapıyor? Belediye denilen bir teşkilat kurulmuş, değil mi? İşler yürütüyor. Bak yerelde başlayalım önce. Zaten bir ülkede hak, hukuk ve adalet olmazsa o ülkede hiçbir iş sağlıklı yürümez. Eğitimi bin beş yüz yıl geriye götürürken farkına varmanız gerekiyordu. İşsizlik artarken farkına varmanız gerekiyordu. Üretim sıfıra yaklaşırken farkına varmanız gerekiyordu.
Halkın açlık içinde olduğu zamanı görerek farkınıza, farkına varmanız gerekiyordu. Ben belediye yeraltı çarşının üstünde hükümet istifa dediğim zaman bir tek ben söyledim. Şimdi burada böyle bir muhalefet olur mu? Böyle bir hoşgörü olur mu? Böyle bir yardımlaşma olur mu? Böyle bir sevgi, saygı olur mu? Yani biz, bak buradakilerin hepsi benim akrabamdır. Hiçbirisi ben senin akraban değilim diyemez, değil mi? Hepimiz bizim akrabamızdır. Ama kardeşim bak bu ülkede biz bir kuşun kanının bile akmasını istemiyoruz. Yani şiddete karşıyız. Ne diyoruz? Çağdaş anayasal ilkeler uygulasın. Anayasayı uygulamıyorlar. Demokrasi uygulamıyorlar. Bir tane adam alıyorlar, bir tane savcı atıyorlar. O önüne gelen aynen tırpanlıyor, at içeri. Kimin sesi çıkıyorsa, hani erken öten horozun sesi başını keserler ya. Şimdi horozun başını erken kesersen yedi nokta beş şiddetinde olan depremi hissedemezsin. Horoz uyanarak seni uyandırıyor aslında, farkında değilsin. Yani bir hayvanın bile, bir kuşun bile ötmesi, doğada bir canlının bile tahrip olması topluma büyük zarar getirir. Bak basit bir örnek vereyim. Bak şu kardeşimiz bak bina yapacaktı değil mi? Örnek veriyorum. Yok yok yerele de geliyor.
Konu farklı.
Yok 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 yok.
Bu buraya girmez.
Demokrasi demokrasi yerelde başlar.
Birazdan girersin.
Yerelde yerelde biz insanlarımızın hakkını hukukunu korumazsak, birlik içinde hareket olmazsak, birlik içinde üretmezsek, birlik içinde kalkınmazsak, birlik içinde işçiliğe yönelemezsek bütün bu belalar her gün bizi bulacaktır.
Birazdan gir, birazdan.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Olay bu efendim.
Şimdi.